Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir süredir video gelmiyordu. Meraklanmıştınız biliyorum. Hemen başlayalım yeni videoya o zaman. Bugün günlerden Tesla, şehirlerden Floransa arkadaşlar. Kodu çözerseniz ne demek istediğimi <laughs> hemen videonun başından anlayabilirsiniz. Neyse sizi çok meraklandırmayayım. Şöyle hemen sadede gelelim. Evet, görüyorsunuz yeni model Y'ler teslimata hazır. Şu anda Floransa'dayım. Floransa Tesla merkezdeyim. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadan da bir bakalım. Oo, bu jantlar. <laughs> 20 jantlar süper ya. Vay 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 vay. <laughs> Şuna bakın. Bu da şey. Performans versiyonu mu acaba? Jantlar çok güzel duruyor. Tabii renk Quicksilver çok güzel. Evet, hemen yanında da eski Model Y de var. İkisi de aynı anda teslimatlar yapılıyor. Kamera buraya gelmiş. Arka kamera. Yani evet, yandan araba aynı tabii. Boyutlar aynı. İçi de direksiyon değişmiş. Koltuklar hava, soğutmalı aynı zamanda. Tabii öndeki şu bar çok büyük bir fark yaratıyor. Hemen yanında da yeni Model 3 var. Bugün burada yeni Model 3 ile bir test sürüşü yapmak için geldik. Bugün yeni Model 3 ile bir test sürüşü yapacağız. Showroom'da da sanıyorum yeni Model Y'yi inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ama burada İtalya'da, Floransa'da yeni Model Y'nin teslimatları başlamış arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yani artık Berlin fabrikası mı yoksa Çin'den gelen modeller mi bunlar? Tabii bunu çok bilmiyorum. Model 3'ü görüyorsunuz. Hemen yanında da yeni Model Y. İşte bu baz jantlar böyle olmuş. Kapaklar. Bakın. Ön taraf çok güzel. Ama tabii 20 inç jantlar çok daha güzel duruyor. Bunlar da herhalde teslimat için şarj olan, hazırlanan, bugün teslimat yapılacak olan arabalar diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi içeri girelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu an showroom'a bir araç çekilmemiş ama teslimat için hazırlanmakta olan araçlardan bir tanesini şimdi içini de açacaklar. Sanıyorum bu araç. Bir bakacağız hep beraber, sizle beraber gelmişken. Aracı bizim için açtılar. Hemen hızlıca bir inceleyelim. Şöyle bakalım. Bakın şu kapı içleri. Evet, şurada tabii ışık gelmiş. Hoparlör detayı. Ufak tefek değişiklikler var kapı içinde. Koltukta çok büyük değişiklikler var. Gördüğünüz gibi soğutmalı ve çok daha şey aslında güzel bir koltuk. Direksiyon yeni arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Şey var. Sinyal kolu bırakılmış ama <laughs> vites kolu kaldırılmış ve tamamen yeni bir direksiyon. İşte ekran. Ve evet, iç kısım da bu şekilde. Şuralar aynı. Çok benzer. Çok değişiklik yok. İç hacim aynı aslında arkadaşlar. Evet, arka kapı aslında yine benzer şekilde. Burada en büyük yenilik tabii arkada ekran olması arkadaşlar. Şuraya bakın. Evet, bu arka ekran. Kapıyı kapatınca şey oldu. Kapandı. Bu çok güzel olmuş. Gerçekten çok başarılı olmuş. Şöyle arkadan öne doğru baktığımız zaman <clears throat> da evet. Yani Model 3'te gördüğümüz yeniliklerin Model Y'ye uygulanmış halini görüyoruz şu anda, bakın. Ambiyans aydınlatmaları da beyaz renk olarak şey yapıyor. Gözümüze çarpıyor. <clears throat> Evet, hacim aynı. Yani şey aynı. Koltuk biraz da tabii daha rahat. Ama yani oturduğum hacim aynı. Şuradaki koltuk gözleri bu şekilde olmuş. Daha güzel olmuş. Toparlanmış. Evet. Evet. Biraz daha rafine bir <laughs> Model Y hissiyatı var. Şu an. Arka bagaj kamera, evet, buraya alınmış gördüğünüz gibi. Bu normal 4 çeker. Zaten 4 çeker uzun menzillerin teslimatı şu an yapılıyor. Bakın teslimatı hazırlanmış araç. İşte şurada şeyi var. Trafik seti var. Ha, burada şeyi var. Günlük şarj aleti var. Ve normal tip 2 kablosu var. Bagaj bu şekilde. Evet arkadaşlar.
Tra 200 metri, entra nella rotonda e prendi la seconda uscita.
Şunu kıssak güzel olacak. Yeni Model 3 ile test sürüşüne çıktık. Şu an yeni Model 3'ün içindeyiz. İtalya'da, Floransa'da. Şöyle görüyorsunuz direksiyonu. Bir navigasyona uygun bir yer girdik, bir konum.
Ora, entra nella rotonda e prendi la seconda uscita.
Yakın bir yer. İkinci çıkıştan çıkın falan gibi şeyler söylüyor. Şuradan Allah'ım insan şey arıyor ya. Sinyal kolunu arıyor ama sinyal şeyin üzerinde. Sinyal kolu yok. Şöyle bakalım şimdi şuradan kaçacağız. Sola doğru. Boşaldığı zaman. Bu tek motorlu ve standart menzilli versiyon. Şu an bakın %98 şarjda 389 kilometre biliyor. %97 olmuş. Tabii motor da şey biraz güçsüz. Şu an. Evet, bizim arabanın şeyini vermiyor. Şimdi bozuk bir şeyden geçiyoruz. Yoldan, çukurdan. Hiç fena değil. Aynalarda şey var. Kenarlarda kör nokta uyarı sistemleri var.
Ekran çok benzer. Arkada da bir ekranımız var. Şöyle. Şöyle gidiyoruz. Yani daha sessiz diyebilirim. Evet. Arkada da böyle bir ekran var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu güzel olmuş. Hem klima kontrolleri hem eğlence için. Film seyretmek için.
Tra 200 metri, entra nella rotonda e prendi la seconda uscita.
Dokunmatik bir ekran yine. Bu tarafa doğru bakarsak evet, direksiyonda yenilik var gördüğünüz gibi. Şu sinyal işi çok kötü. Sinyal için buraya basmanız gerekiyor. Neyse ki Model Y'de sinyal kolunu bırakmışlar.
Ora, entra nella rotonda e prendi la seconda uscita.
Vites kolu da yok. Şimdi biz yine doğru gideceğiz. Şuradan gideceğiz, evet. Evet, yani tepkiler fena değil. Arkadan itişli bir araç tabii. Tek motorlu. Ama bizim çift motor Model Y'nin şeyini vermez tabii. Evet, fena değil. Fena değil. Hızlanma tabii. Evet, bunu tek motorlu ve uzun menzilli versiyonu düşünülebilir. 700 kilometre menzil veriyor. Yaklaşık yeni Model Y, çift motorlu yeni Model Y'den de 9000 euro daha ucuz gibi bir fiyatı var.
Tra 200 metri, entra nella rotonda e prendi la seconda uscita.
Evet, yani bu Model 3'ün rezervasyonunu Floransa'daki Tesla merkezinden internet üzerinden yapabildik. Model Y için, yeni Model Y için bir rezervasyon görünmüyordu. Sabah konuştuğumda dolu dediler.
Ora, entra nella rotonda e prendi la seconda uscita.
Ama şimdi konuşacağız önümüzdeki hafta için. Buradan direkt rezervasyonumuzu yapacağız. İnşallah kısmetse önümüzdeki hafta yeni Model Y test sürüşü de benzer şekilde yapma imkanımız olacak. Evet, yani aslında yeni Model 3 de bayağı güzel bir araç. Bunlar tabii buradakiler Çin fabrikasında Tesla. Çin'deki Gigafactory'sinde, fabrikasında üretilen modeller. Çin'den geliyor. Şöyle camı kapatayım. Biraz da susayım. Siz sessizliği ne kadar sessiz olduğunu anlayın diye. Evet, bayağı başarılı olmuş arkadaşlar araba. Yani gayet güzel. Bunun hani 700 kilometre menzil gerçekten çok cazip görünüyor. Evet dostlar, yeni Model 3 ile test sürüşü yapıyoruz. Aracı bir tanıtayım size. Tek motorlu ve standart menzilli bir araç. Jantlarımız büyük. Büyük jantlar, 19 sanıyorum. Araç yan profilden aslında eskisiyle aynı. Önde ve arkada değişiklikler var bildiğiniz gibi. İçeride çok ciddi değişiklikler var. Arka farlar bu şekilde güzel. Yani şu Tesla yazısı bayağı harika duruyor. Şöyle etrafında sizler için tam bir dönüyorum.
Gördüğünüz gibi. Lastikler 19. Yani işte problem şey, yani arka taraf arkadaşlar burada. Ya Model Y'ye göre şu arka koltuk sırası çok alçakta kalıyor. Ama tabii iyi taraflarda arkada yeni ekranınız var. Koltuklar çok güzel. Ön koltuklarda soğutma var artık. Bagaja da hemen bir bakalım. Bagaj da tabii Model Y'ye göre çok sınırlı kalıyor. Şöyle bakarsak, evet, yani arka camın açılmaması, hani yatak olarak falan kullanmak açısından da, bagajın yüksekliği, derinliği açısından da baktığımız zaman biraz şey limitli. Ama onun dışında yani fiyatına göre çok kullanışlı bir araç bence. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, son sürüşümüz 8 kilometre, yaklaşık 12 dakika olmuş. Hızımız düşüktü tabii. Ve top tüketimimiz 12 kWh 100 kilometre gibi değer.
Ora, entra nella rotonda e prendi la seconda uscita.
Baya baya tüketim düşük yani Model 3'te. Gördüğünüz gibi. Şöyle diyoruz. Otopilota da şu hız tuşu üstüne bastığın zaman otonom sürüşe başlıyor şöyle.
Tra 200 metri, svolta a destra e prendi via Domenico Michelacci.
Şöyle bastığınızda başlıyor. Arkadaşlar. Şöyle bastığında
Ora, svolta a destra e prendi via Domenico Michelacci.
otopilot devreye giriyor. Gördüğünüz gibi. Şuradan da hızı ayarlayabiliyorsunuz. Yani eskiden olduğu gibi aslında. Şöyle. Evet, koltuk daha rahat. Araç daha sessiz ve biraz daha konforlu. Tüketim çok düşük. Model Y ile de kıyasladığımızda. Güzel olmuş, beğendim ama yani kullanışlılık açısından tabii Model Y çok daha kullanışlı, bagaj hacmi ve iç yerleşim, konfor açısından, hacim açısından çok daha iyi Model Y tabii.
Evet dostlar, Floransa'dan selamlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Önümüzdeki hafta kısmet olursa yeni Tesla Model Y ile bir test sürüşü yapacağız. Onun için kanala abone olun ki videonun devamını takip edin. Bugün aldığım bilgilere göre Almanya, Berlin Tesla'nın Gigafactory'sinde, fabrikasında üretilen Model Y'ler şu anda İtalya'da satışta. Gördüğümüz bugün orada gördüğümüz Model Y'lerin tamamı Berlin fabrikasında üretilenler olduğunu öğrendim. Ve şu anda İtalya'da bir Model Y sipariş verirseniz eğer uzun menzilli ve çift motorlu 4 çeker hemen Mart ayı içerisinde alma imkanınız var. Yani onu da öğrendim. İtalya'da durumlar bu şekilde. Ayrıca yine Tesla yetkilisinden İtalya'da elektrikli aracı aldığınız ilk 5 yıl boyunca motorlu taşıtlar vergisi ödenmediğini de öğrendim arkadaşlar. Yani elektrik kullanım açısından çok avantajı yok ama satış açısından ya da vergi açısından elektrikli aracın İtalya'da ciddi avantajları var. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.